Evet, bulgurun e, diğer bir özelliği daha var şefim. E, Mardin bulguru kendine has kehribar sarısı bir rengi var.
Şefim tel şehriye var mı burada?
Arkadaşlar bu renk çoğu bulgurda yok. Eşsiz lezzeti, çok besleyiciliğiyle ünlü bir bulgurdur.
Nigar abla süpersin.
Bergama tulumu görüyor musun?
Arkanda.
Bergama tulumu görmüyorum.
Kereviz sapı var mı kereviz sapı?
Kereviz sapı burada olacak.
Üzüm suyu nerede?
Yoğurt nerede yoğurt? Görüyor musunuz yoğurt? Yoğurt nerede?
Kereviz sapıyı göremiyorum.
Takılma, başka bir şey al hemen. Bak rezene var.
Kuru domates. Benim bir kuru domatese ihtiyacım var.
Şurada oluyor genelde.
Nerede?
Şu dolapta oluyor.
Şey var mı?
Kim? Sor, sor, konuş.
Ee, şey sarı yapan.
Kuru domates isteyen var.
İrmik var mı irmik?
Bu safran değil mi?
Evet, evet.
Safran nerede? Safran nerede?
Şu yandaki mi?
Oğlum.
Şefim safran.
Oğlum bu ne ya? Bir dakika bir durdur abi. Dakikayı durdur. Durdur. Danilo şef, dakikayı bir durdur abi.
Abi her yeri doldurmuş.
Durdur.
Abi durdur dakikayı.
Durdur.
Bir durdur. Gelin böyle kardeşim. Bu ne rezillik ya?
Her yeri dolmuş şefim, her yerde dolu.
Bak şu anda bitirebilirim alışverişi.
Tamam şef.
Temizleyin abi. Yok dolabın kapaklarını açık bırakıyorsunuz. Maydanozların üstünde geziyorsunuz.
Oğlum safran nerede?
Salça nerede?
Ben size başlayın dedim mi?
Salça dolapta. Sarı dolapta. Ha pardon.
Şef temizlendi diye geldik.
Bak, başlayın dedim mi?
Temizlendi diye geldik.
Başlayın dedim mi?
Başlamayın.
Böyle mi alışveriş yapacaksınız? Kaç dakika var şefim?
on saniye.
Allah'ım var keşke otuz dakika, bir dakika falan olsaydı da bitirseydim. Başlayın.
Kuru domates.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Kapat.
Abi ne koyduğumu şaşırdım bir anda ya.
Evet, bugün Mardin bulgurunu özenle kullanacağız. Hepinize başarılar diliyoruz.
Ve tabii ki bulgurla ilgili yaratıcı tabaklar bekliyoruz arkadaşlar. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı şefim.
Konumuz bu. İki bulgurdan birini kullanabilirsiniz ama tabağınız yaratıcı olacak, özgün olacak ve hikayesi olan bir tabak olacak.
kırk beş dakikanız var. Süre başladı.
Sever misin bulguru?
Çok güzel. Hatta sana bir şey söyleyeyim mi? Ben çok seviyorum. Anne de çok seviyor. Şey, e, daha önce buraya geliyordu. Bulgur şey bagaj alıyordu. İtalya götürüyordu. İtalya bulamıyordu bulguru çünkü. <laughs>
Değil mi?
Ben mangal alacağım şefim, söylerim.
Nasıl?
Mangal alacağım ilerleyen zamanlarda.
Evet, bir arkadaşımıza mangal verin.
Ben de man- mangal alacağım. Ben de alacağım şef.
İki oldu mangal. Evet arkadaşlar, az önce de söylediğimiz gibi bugünkü konumuz bulgurlar. Biliyorsunuz Mezopotamya, buğdayın ilk bulunduğu yer. Evet, haftanın ilk dokunulmazlık etabı arkadaşlar. Kırmızı takım yukarıda bu işin tadını çıkarırken mavi takımda bir kişi dokunulmazlık alacak ve bir kişiyi eleme potasına gönderecek. Daha sonra oylamalarla bir arkadaşımız daha eleme potasına gidecek. Bu gecenin sonunda eleme potasına giden iki yarışmacıyı belirlemiş olacağız. Evet arkadaşlar, mavi takımda haftanın ilk dokunulmazlığını kim alacak ve kimi eleme potasına gönderecek? Hep birlikte göreceğiz. Ne geliyor? Var mı kafanda bir şey?
Ee, şey var e, şefim, ekşili köfteyi tiftik etle falan yorumlayacağım.
Haydi! Dokunulmazlık oyununda çok kişinin kaybettiği bir dokunulmazlık yarışı arkadaşlar burası. Şu anda dört yarışmacı sadece kazandı. Diğerlerinin hepsi aday. Onur, senden ne geliyor?
Şefim ben yorumluyorum.
Yorumluyorsun.
Daha önce yaptığım bir tabağı yapacağım.
Ezgi?
Şefim Antalya cilvesi geliyor benden.
Şirin ne geliyor? Tatlı mı?
Hayır, yemek. Tuzlu yemek.
Alper ne geliyor?
Çok enteresan bir şey geliyor.
Çok enteresan. Nevzat.
Evet şef.
Ne geliyor?
Dana yapacağım şef. Bulgurlu. İçli köfteyi yorumlayacağım.
Bu arada özgün ve hikayesi olan yemekler istiyoruz. Yaptığınız bu yemeğe harika da bir hikaye yazın arkadaşlar.
Ben ekşili harput köfte yapardım. Harput köfte. Ekşili güzel oluyor böyle. Reyhanlı, bol reyhanlı.
Evet, bol reyhan, reyhan o taraf çok kullanıyor.
Evet şef.
Haydi bakalım. Vermiş olduğumuz bulgurdan en yaratıcı tabağa bakalım kim yapacak. Hikayesi olan, özgün olan bir reçete istiyoruz.
Takım olarak kaybettik. Benim yani gecenin yemeğini yapmamın bir anlamı yok. Şu an dokunulmazlık oynuyoruz. Neden olmasın? Şu an aklım biraz durdu ama belki gelirse dokunulmazlığı alabilirim.